Selam kızlar, yepyeni videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz çok şükür iyiyiz. Bugün günlerden cuma. Hayırlı cumalar diliyorum herkese. Bugün size Shein paketimi göstereceğim. Dün sadece arkadaşlarla gezmeye giderken de şu küpeleri taktıydım. Görüyorsunuz. Ama bu küpeleri iki kere beşten yaptığım için öbür paketlerini de açarken size göstereceğim. Ama küpelere bayıldım gerçekten kızlar. Ben şimdi kızlara kahvaltı hazırlıyorum. Halit arabayı tamirciye götürdü. Tamirci de birkaç bir parça değişecekmiş. Onları değiştirecek. Sonra size Shein paketimi açıp göstereceğim. Yani gerçekten ben de çok merak ediyorum. Dün sadece bir gömleğimi çıkardım içinden. Baktım hani kumaşına falan, sonra dedim çıkarmış gene giyineyim, boş ver. Onu çıkardım kızlar. Onu giydim. Televizyonu yaptık. Dün pek çekmedim ama kızlarla Europark'a gittik. Televizyon şeyini Halit'lerimi geri verdim. Çünkü maalesef aynı şekil olduğu için iki tane gerekmiyordu. Hani zaten bir de 79 muydu? 69 euro mu neydi? Hani para çöpe gitmesin. Onu gidip geri verdik. Sonra kızlarla Dult'a gittik. Baya yağmur yağıyordu. Sonra birden yağmur durdu çok şükür. Kızlarla gezdik işte. Sonra bir şeyler içtik. Saat 11'de de 11.30'da da eve geldim. İyi geldi hepimize. Şimdi bir çocuklara yumurta hazırlıyorum. Yumurta kızartıyorum. Valla evdeler, her gün başka bir şey yapmaya çalışıyorum. Kahvaltı falan. Her neyse. Sonra paketimden sizi paketimi açarken görüşürüz. Kızlar, ben şimdi çocukları masaya tuturdum. Onlar kahvaltı yapıyor. Hemen size aldıklarımı göstereceğim. Şöyle büyük bir Halit'e yazlık alışverişi yaptım. Çünkü ona hiç böyle alışveriş yapmıyorum. İlk olarak şu gömleği aldım kendime. Dün de gördünüz üstümde. Sadece ütülenmesi lazım kızlar. Kumaşı şöyle bakın. Yani sıcakta giyinilebilir çünkü çok ince bir kumaşı var. Bu kaç beden? 36 bedenmiş kızlar. Hemen üstüme geçireyim. Üstümde zaten kısa kol var. Şöyle bakın. Ama ütülenmesi lazım. İşte böyle altına böyle siyah ya da beyaz bir tişört giyip üstüne bunu böyle açık bırakıp böyle giyinebilirsiniz. Uzunluğu da iyi yani, kısa değil. Hemen şimdi öbür parçayı göstereyim kızlar. Şöyle küpeler aldım. Bakın arkası böyle çivili, geçmeli bunlar gibi. Öbür türlü şey böyle çivili toplu olunca insanın kulağının arkasını ağrıtmıyor. Şunlardan şöyle iki çift aldım, yani 4 tane var. Ondan al kız, bir tane daha var. 6 çift, yani 3 tane almışım. Çünkü benim burada bakın 3 tane kulak deliğim, yani 4 burada var. 4 de burada var. Ama şu üsttekileri pek değiştirmediğim için sadece şuraya takmak için aldım. Bu neymiş? Retourschein. Sonra işte bu küpeler var kızlar.
Bu neymiş? Ha. Neyse artık her elime geleni açarım sırayla. Küpe gelirse yeni küpeden de bak gösteririm. Halit'e şöyle bir tişört aldım kızlar. Böyle aslanlı. Oo, bu bayağı büyük geldi ha. Şöyle bir tişört. Bunun kumaşı da yazlı kızlar. Bayağı güzel. Bu Shein'in kumaşları gerçekten güzel oluyor. M aldım. Ama belki büyük gelebilir M. Sonra bu neymiş? Daha fazla Halit'e aldım kızlar. Kendime iki parça aldım. Bu da evet, bu da Halit'in takımı. Ana bunlar niye böyle büyük? Bu da Halit'e şöyle bir takım. Üstü kısa kol. Altı da şöyle şortlu. Ama bunun kumaşı bayağı bir genişlik geldi. Bunu ben bilmiyorum Halit beğenir mi? Ondan sonra şöyle bir şey kızlar. Şu kapan. Heh. Şöyle bir gömlek. Kız bunların hepsi niye böyle büyük? M aldım bir de hepsini. Şöyle bir gömlek sipariş ettim kızlar. Bunun kumaşı da şöyle bakın. Vallahi hepsini Halit'in denemesi lazım. Olmadı geri yollamamız lazım. Çünkü toplam alışverişin fiyatı 160 euroydu kızlar, o yüzden. Hani az para da değil. Bir tane böyle. Yine üstünde bir kısa kol. Bunun kumaşı böyle içi gözüken bir kumaş. Çok ince. Allah'ım, bu da pantolonu.
Nein, dede değilim ben.
Bunun da içi gözüküyor. Aman bunu denemesi lazım.
Dede değilim ben.
Neyse. Kızlar bu takımların fiyatı 20 ile 30 euro arasındaydı. Ama buradan böyle gidip bir takım almışsanız yine 30-40 euro tutuyor. Pantolonu 20 euro, üstü 20 euro, yani 40 euro tutuyor. Bir de nereden alacaksınız? Her yer boykot. Kızlar bir tane de böyle takım var. Bu renkleri çok aldı. Bunların hepsi büyük gelecek ya. Öf. Böyle. Bunun pantolonu uzun kızlar bakın. Şöyle. Bakalım denesin artık, yapacak bir şey yok.
Baba.
Öyle bir takım. Bunlar bilmiyorum ya. Çok mu içi gözüküyor? En çok merak ettiğim takımı açıyoruz şimdi kızlar. Ben bu takımı gerçekten bayıldım. Şöyle. Bu üstü kızlar. Şöyle. Bunun başka knopfu yokmuş. Hepsini denemesi lazım. Bu da altındaki de hosesi. Yani pantolonu kızlar şöyle. Hepsi short şeklinde. Bu da öyle bir takım. İlk kez Shein'den erkek kıyafeti sipariş ediyorum yani kızlar. Bilmiyorum. Halit'in denemesi lazım. Yani ben ne alırsam alayım tam oldu da Halit'e göre bilemedim şu an. Sonra kızlar şöyle bir takım aldım Halit'e. Siyah.
Da isteyeceğim anneciğim.
Böyle bunun kumaşı da ince.
Ben
Altına da uzun böyle bir pantolon. Ya bunun içini böyle.
Ben de bana alıp da arayayım.
Bunun içine böyle çıktı kız.
Bir daha.
Annem bir daha kalmadı. Ama onun içine ne kadar böyle biliyorsunuz mu? Sırf şuraya kadar öyle. Hani şu bitime kadar öyle. Sonra kalanı açık.
Tabağımı yıkayacağım. Yok ya o zaman.
Dediğim gibi Halit'e sipariş yaptık sadece bu kez de.
Hadi götür tabağımıza. Tamam mı?
O da inşallah beğenir yani. Sonra şöyle bir takım aldık kızlar. Bu böyle kısa kol. Bunların hepsi büyük ya.
Orada mutfak var mı anne?
Hepsi büyük kesim.
Tamam.
Altına da böyle bir tane şort.
Yok. Tamam. Kendi tabağıma
Gerçekten anlamadım. Sonra kızlar bu kulağımdaki küpelerden burada bir çift daha var. Heh. Şunları geri yerine koyayım mı? Abo, Halit gelsin de bir denesin. Şimdi de mayoma geliyoruz kızlar. Ben biliyorsunuz biz arkadaşlarla tatile gidiyoruz ve bugün yaptık. İnşallah 7. ayın sonunda gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Kroasya'ya gidiyoruz.
Tatil.
Evet, 3 aile gidiyoruz. Ve böyle mayo kendime sipariş ettim. Kapalı biraz ama yakasını açabilirsiniz istediğiniz gibi. Çünkü fermuarı var. Şöyle kızlar bakın S beden. Altı böyle etekli. Ondan sonra kısa kollu. Ve önü de fermuarlı kızlar. Ama dediğim gibi şuraya böyle istediğiniz gibi. Anneciğim hadi yemeğinizi yiyin. Şöyle istediğiniz gibi açabilirsiniz. Esin kardeşine yardım etsene evine. Onu bırak bir kumandayı. Altına da bu kez uzun pantolonunu sipariş ettim kızlar, bakın yüzmek için. Hani dedim olur olmaz bir tane de uzun pantolon olsun. Çünkü hepsi böyle yarım zaten. Diz altına kadardı. Yanımda götürürüm. Giyersem giyerim, giymezsem de bakarım. Çünkü var zaten 2-3 tane pantolonum bende.
Annem.
Bu kadardı kızlar Shein Bestellung'um. Ama bakalım çok merak ediyorum. Halit'inkiler uyacak mı yoksa hepsini geri yollamak zorunda kalacağız ki Shein'den hiç daha bir şey geri yollamadım buraya bu zamana kadar. Çünkü hep kendime sipariş ya da çocuklara sipariş verdim. Hepsi de oldu. Şimdi Halit'inkiler bayağı büyük geldi ama yapacak bir şey yok kızlar. Bakalım bir artık gelsin bir denesin, ona göre karar veririz artık. Ben de şu bulaşıkları toplayayım, çocukların kahvaltısını, sonra görüşürüz. Kızlar saat 2'ye geliyor ve ben böyle biraz kıyma çıkardım difrizden. Akşama patates kızartması ve köfte yapacağım ya da burger. Hani böyle ekmeğin içine koysunlar, yesinler diye. Bakalım bir Halit daha gelmedi, saat 2'ye geliyor dediğim gibi. Arabada birkaç tamir yapıyorlarmış işte. Şey diyecektim, belki ben çocuklarla bir Aldi'ye giderim. Ekmek alırım. Gelirim. Onlar burada hemen biraz tost yiyorlar. Evi de temizliyorum, temizliyorum. Yine aynı topluyorum, topluyorum.
Herkes zaten biliyordur bu durumu. Neyse kızlar, dışarıda yağmur yağmadan, bu telefon niye böyle ya? Dışarıda yağmur başlamadan bir gidelim dışarı, ondan sonra görüşürüz. Kızlar biz şimdi çıktık. Bakalım be. Açamıyorum buradan. Onun kumandasıyla olmuyor annem. Öbür araba olmadığı için bundan gideceğiz. Ay biraz kediye bakın. Ne kadar güzel. Kızlar var ya. Her seferinde beni pişman ediyorlar. Ta nereye gittiler? Evim burada dur, evim burada dur. Gerçekten 3 çocukla alışveriş kadar zor bir şey yok. Kızlar biz alışveriş yaptık. Ve eve gidiyoruz. Ay vallahi çıldırttılar bu kez yine beni. Böyle az bazen gerçekten o kadar çok çıldırtıyorlar ki beni üçü de. O kadar pişman oluyorum ki nasıl girdim nasıl çıktım bilmiyorum yani. Ya Halit de daha arabayı yaptırıyor geldi ama.
Bunlar benim tatlı.
Bilmiyorum artık. Kızlar size hemen hızlıca ne aldıklarımı göstereceğim. Şöyle domates aldım. 88 senti kilosu. Bunlar herhalde 45 mi 50 sent mi ne tutmuş. Bakayım. Kız niye görmüyor? Erdbeeren, Bananen. Ha evet, 55 sent tutmuş kızlar. Şöyle kahve aldım, oranın markası. Bu 3.59 mu ne? 2.59 mu? Yok, 2.68 69'muş. Şu 2,5 euro Honig aldım, bal. Kornişon turşusu çocuklar çok seviyor. Geçen gün aldığımı bir günde bitirdiler. Salatalık aldım. Eslina'nın en sevdiği kırmızı paprika. Biraz şöyle Erdbeeren aldık. Onun kilosunda 1.99'du. Evet. Yok, yok kız, 3.89'muş. 2 euro tutmuş yarım kilosu. Böyle Knabberbox istediler. Toastbrot aldım. Hamburger ekmeği aldım. Şurada biraz hızlıca lazanya yapmak için iki tane şeyle aldım. Bu da böyle tavuk sote için. Ondan sonra böyle Salatherzen aldım. Başka ne aldım kız? Muz aldım. Şöyle şişe kolalar aldım. Bir de çocuklara şimdi yemek için ekmek aldılar. Bu kadar kızlar, hepsine 24 euro para verdik. Bunları bir yerleştireyim şimdi, sonra görüşürüz. Kızlar şöyle kıymamı da içine malzemelerini koydum, yoğurdum iyice. Şimdi buna bir tabağa böyle köfte haline getireyim. Sonra folyo yapayım, buzdolabına koyayım, öyle dinlensin. Akşama da sırf pişirmek kalsın kızlar. Patatesleri de soydum, suya koydum, tuzlu suya. Onlar da güzelce böyle dursun. Akşama sadece tavaya atıp pişirip yemek olsun yani. Şimdiden hazır olsun, zaten saat 3 oldu. Böyle 1-2 saate zaten pişiririm kızlar.
Kızlar tam köfteleri bitirdim. Arkadaşım aradı ve bize geleceklermiş akşama. Yani 1,5 saat sonra falan bize gelecekler kızlar. Ve ben de dedim hep beraber yemek yiyelim o zaman. Şimdi biraz yemeği fazla hazırlayacağım. Yani köfte şimdi bu saatte sonra köfte hazırlayamam daha fazla. Çünkü çıkarmam lazım, erimesi lazım. O yüzden ben de pomesi çoğaltacağım. Yanına pirinç pilavı ve salata yapacağım kızlar. Ya bir de belki çorba da yapabilirim. Bir bakayım, şunu bir şimdilik buzdolabına koyayım. Güzelce buzdolabında dinlensin. Ondan sonra bir taraftan evi temizleyeceğim. Yani üstten bir tuvaleti falan silerim. Yabancı değil zaten. Halit de şimdi geldi.
Eslin ağlıyor.
Anneciğim niye ağlıyor Eslina yine?
Bilmiyorum.
Hemen bir salata malzemeleri çıkarayım. Salatayı doğrayayım. Onu da kaldırayım. Ondan sonra da bakalım artık kızlar. Şimdi hemen salata malzemelerini alayım. Güzel olur ya. Ben seviyorum böyle. Hele spontan misafirlikleri daha çok seviyorum böyle habersiz. Hem o zaman insanlar beklemediği anda geldiği için her şey daha güzel oluyor. Planlı olunca hiçbir şey güzel olmuyor bana bakarsanız. Bana göre. Neyse. Şimdi hemen bir şey yapayım. Salatayı yapayım kızlar. Kızlar şipşak şurada salata hazırladım. İçine domates.
Gel bak.
Az önce aldığım biberleri falan koydum. Soğan şöyle. Salata hazır. Şurada pirinç ısladım şimdi. Salatamız da hazır. Bunları toplayayım hemen.
Anne.
Bu da hazır. Onlar yola çıktığında pişirmeye başlayacağım inşallah. Bir de şehriye çorbası yapacağım. Kızlar hemen şehriye çorbasına başlıyorum şimdi. Şehriye çorbası yapacağım. Öbürküler zaten bitti. Kızlar şöyle bir masayı hazırlıyor başladım. Ortaya da salata gelecek. Burada şeyi kızartıyorum. Burada patates kızartıyorum. Çorbam da pişti. Burada da pirinç pilavı yaptım. Kızlar burada da köfteleri kızartmaya başlayacağım. Burada patateslerimi de kızartıyorum bu taraftan. Bunlar da pişsin güzelce. Yola çıkmışlar, geliyor arkadaşlar da. Kızlar keşke daha önceden bilseydim de daha çok şey hazırlardım, tatlı falan. Şimdi böyle çorba için hemen çorba yaptım biliyorsunuz. Limon, salatalık, biraz böyle yoğurt. Buraya salata gelecek. Buraya da yemekler. Salatayı karıştırdım kızlar. Bakın burada. Burada da pirinç pilavım var. Dinleniyor. Demleniyor. Bakın.
Öbür türlü de burada kızartmam yapılıyor. Kızlar bir daha gerçekten artık o kadar sinirlendim ki bir daha pirinç pilavı yapmayacağım misafir gelince. Evde kimse olmayınca pilavlarım ne kadar güzel oluyor ama biri de misafir gelince ya lapa olur ya olmaz ya çiğ kalır, anlamadım yani, sinirleniyorum kendi kendime. Gerçekten. Köfteleri bitirdim kızlar. Son part kızartmamı bitiriyorum. Köfteler kızardı bile. Sonra işim bitti. Kızlar misafirlerim geldi. Yemeği de bitirdim şimdi. Hemen bir şey yapayım. Şuralara tuz ektiydim de tuz kaldı. Şunları bir sileyim güzelce. Tam bittim, onlar geldi. Kızlar bakın arkadaşım bana şöyle bir kutu yapmış. İçinden şey bardak tutma şeyi değil mi?
Deko, bardak, Kerze. İstediğin gibi şey edebilirsin.
Kerzelerimi koyarım.
Alles Mögliche.
Kerze getirmiş. Ve burada da bir çeyrek altın var demiş.
Oldu.
Wow. Bileklik değil mi bu?
Evet.
Wow. Bakın kızlar. Hemen reklam yapayım. <laughs> Halleyn'den, çevresinden arkadaşının annesinin dükkanı. Burada juwelierleri var. Gidebilirsiniz. Ben de bunu takacağım şimdi. Tak kız bana.
Und bu da Nervennahrung.
Bu da bana her akşam sinirlendikten sonra çocuklara yemem için.
Hab das sana alıyorum kendimi.
Şunu bana taksana Leon. Evet tak. Sen her gün gel bana.
Tamam.
Böyle şeyler getiriyorsun.
Tamam. Seve seve.
Çok severim armband. Vallahi bak.
Eng yapıyorum, okey.
Yap en. Allah razı olsun. Daha bugün şeyimi attım biliyor musun armbandımı? Bu şey yapmaz değil mi? Das ist Silber.
Echt ya.
Ya echte Silber. Görüyorsunuz mu kızlar? İnsanın böyle arkadaş olması lazım. Allah herkese böyle arkadaş nasip etsin. Amin. Kızlar biz şimdi yemek yedik. Bunları toplayalım. Ondan sonra oturacağız. Çay demleyeyim ben.
Ay evet.
Çay koyayım. Hemen çay koyalım. Ondan sonra otururuz biz de çay içeriz.
Kızlar şimdi ilk makineyi çalıştırıyorum hemen. Bize de çay demledim hızlı bir şekilde. Şunlar kaldı. Onları da makine boşalınca atacağım. Bunlar da kaldı yemekten. Çok şükür hiçbir şey kalmadı sayılır. Yani çok mutluyum. Çay demledim. Seda'nın da şeyini taktım. Çok güzel duruyor gerçekten. Şunları da sonra yeriz.
Yok. Kreuzung 5 bin dolar. Benim umurumda mı?
Kızlar biz şimdi oturuyoruz. Ve koltuğumdan ilk oturmaya gelen şans.
Ondan sonra para geliyor. Ondan sonra işin lazım.
Ha?
Bu sefer ben paranın geldiğini çok görüyorum.
Hava da güzel oldu. Yağmur yağmıyor muydu la sabah?
Evet yağıyor.
Böyle birini bağlamak için işe de biraz büyük
Ve 2 saat önce de 3 saat önce de yağıyordu bizim orada.
Und jetzt hava çok güzel oldu.
Ama var ya.
Yarın çalışacağım. Büyük bir ihtimal yarın hava güzel olacak.
Yarın yağmurlu. Sonntag çok güzel.
Echt? Okay, Sonntag güzelse süper.
22 derece güneş.
Kızlar şimdi biz Müge Anlı'yı açtık. Müge Anlı bakıyoruz. Çocuklar da oynuyor. Kızlar bakın. Dağın arkası hiç gözükmüyor şu an. Niye kız?
Öbür taraftan daha güzel gözüküyordu.
Aynen. Dağın arkasında sanki bir ışık var. Çok tuhaf. Güya iPhone 15. Subhanallah. Vallahi korkuyorum ha.
Dunkel yap bir biraz.
Oy. Du brauchst gerade dein Handy.
Komm.
Robert da.
Dann bleibst du hier, schau. Komm.
Videoda ne kadar küçük duruyor değil mi?
Otur buraya.
Sitz dich hin, gel.
Kocaman.
Buraya otur.
Na, wir machen nicht zu.
Tamam, kapıyı açık bırak.
Ja, okay.
Schau.
Wir machen nicht zu.
Umut. Es ist offen. Das ist nur Fliegengitter. Bak. Açık.
Schau, du kannst hier durch.
Saat şu an 11 oldu ve arkadaşlar gitti. Ben hemen etrafı temizleyeyim. Zaten topladık her yeri de. Yani şu masayı falan sileyim. Çocukları uyutacağım. Yani evini uyutacağım. Evini uyumadı. Öbürküler de uyumadı. Ondan sonra artık biz de biraz otururuz herhalde. Katlara falan bakarız yarın çünkü çalışacağım. Sonra da biz de yatarız kızlar. Halıma evin şey döktü ya. Açık rengin şeyi işte siz söyleyin avantaj olmayan yeri. Hemen leke belli ediyor. Hadi kız yatağa. Hadi. Evet arkadaşlar şimdi gatları açtık. Gatlara bakıyoruz. Ama Halit bakmıyor. Halit şarkı dinliyor. Damara bağladı.